Arkadaşlar gitmeyin, gelecekler.
Fazla girmeyin arkadaşlar. Müsaade, bir müsaade edelim. Şöyle bir müsaade edin, açalım.
Tamam.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yok.
Hocam görüntü alırsan bir de bize
Biraz geri.
Bir de biz görüntü alalım.
Evet, çok değerli basın mensupları, Sayın Hüseyin Baş kardeşim, Sayın Genel Başkan bizim arkadaşlarla beraber partimizi ziyaret etmişti. O zaman çok güzel bir sohbet etmiştik, bilgi alışverişinde bulunmuştuk. Ve şimdi de biz bir iade-i ziyarette bulunuyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Ama bu iade-i ziyaretin hızlıca olma nedeni kendisi bir televizyon programında bir çağrıda bulundu. Hem bir yanıyla Millet İttifakı yani CHP ve İYİ Parti arasında 31 Mart'tan itibaren var olan bir Millet İttifakı var o masada. Aynı zamanda 2018 24 Haziran'ında Saadet Partisi, Demokrat Parti, İYİ Parti, CHP arasında bir başka ilk Millet İttifakı var. Ve daha sonra da DEVA ve Gelecek Partilerinin katılımıyla beraber de altılı masa var. Bu altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistemi çalıştı. 28 Şubat'ta kamuoyuyla paylaştı ve bu hem seçimi almak, seçimi aldıktan sonra da güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmekle ilgili milletimize söz verdik. 6 genel başkan olarak. Şimdi Sayın Hüseyin Baş televizyon programında bu masada yer almak istediğini, bir muhalefet partisinin genç bir lideri olarak yer almak istediğini ifade etti. Bir çağrıda bulundu. Biz de arkadaşlarımızla beraber hem bu iade-i ziyareti yapalım hem de bu çağrının sisteminin ne olduğunu, gerekçesinin ne olduğunu kendisinden dinleyelim, arkadaşlarından dinleyelim, anlayalım dedik. Ve anladık, konuştuk, anladık. Şimdi ben o altılı masanın bir Orada oturan İYİ Parti'nin genel başkanı olarak ayın 14'ünde yapacağımız toplantıya Sayın Baş'ın, Sayın Genel Başkan'ın yaptığı çağrının arka planını da gerekçelerini de öğrendim ve o masaya kendisi adına o teklifi getireceğim. Onun için bugün bu ziyaret gerçekleşti. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Harika ağırladılar bizi. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah her şey hayırlı olur.
Evet kıymetli basın mensupları, ben de Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ablama diyeyim, bize o konfor alanını açmış oldu. Nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisinin de bahsettiği gibi daha önce bir ziyaretimiz gerçekleşmişti. Biz zaten iadeyi ziyareti bekliyorduk, planlıyorduk. Ara ara da iletişim kanallarımız üzerinden görüşüyorduk. Ama bizim o çağrımız Sayın Genel Başkanımızın da nezaketiyle birleşti ve bize ilk refleksi, doğru tabir kullanmak gerekirse refleksi gösteren parti lideri olmuş oldu. Bu konuda çok müteşekkiriz. Bu konuda çok mutluyuz, memnunuz. Dolayısıyla Türkiye'nin demokrasisinin gelişmesi, Türkiye'nin parlamenter sisteme dönüşü, Türkiye'deki hükümet değişikliği, bugün malumunuz AK Parti, Hükümet Partisi ve Cumhur İttifakı Türkiye Yüzyılı vizyonu açıklayarak esasında Cumhuriyet ibaresinin kullanılmadığı bir yeni yüzyıldan bahsederken biz burada Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılda muhafazası ve ilerletilmesi noktasında adım atan, birlik oluşturmuş altılı masaya bir çağrıda bulunmuştuk. Genel Başkanımız bizleri ziyaret ederek bu konudaki meramımızı dinlemiş oldu. Biz de şunu da iletmiş olduk. Atatürk'ün bu milli mücadeleyi başlattığı dönemdeki mantığı hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır mantığıyla bizler de olalım. Türkiye'deki her yaş grubu, Türkiye'nin bütün renkleri, Türkiye'nin bütün düşünceleri bu masanın etrafında birleşerek katkı sunmaya gayret etsin. Biz buna gönüllüyüz, istekliyiz. Bu isteğimizi sizin vesilenizle bütün ortaklarınıza iletmiş olalım. Canlı yayında da çağrı yaptık şeklinde. Kendisi de bizleri kırmayarak bizi dinlemiş oldu. Güzel ağırladılar dedi, bizim eksikliğimizdir bir kahve verebildik. O kadar. Yani <laughs> o onun nezaketi.
Sohbet güzeldi, sohbet güzeldi.
Sohbet koyu gitti.
Evet.
Çok memnun olduk, çok mutlu olduk. İnşallah Türkiye'nin yarınlarına dönük güzel bir vizyon oluşturmak adına bugün tarihi bir gün olacaktır diye umut ediyor. Kıymetli ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Sağ olun Genel Başkanım.
Sağ olun. Ayağınıza
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Şeref onur.
Çok sağ olun.